Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Baldi, e, Obby herhalde, Obby diye biliyorum. Oyununu oynuyoruz arkadaşlar. E, Hakan da geldi burada. Saçını neden kere yaptım? Evet arkadaşlar, sesimle e, sesimle beraber çekiyorum bu videoyu. Burada da Baldi'nin şeyleri var.
Şimdi arkadaşlar buradan gidiyor.
Neydi?
Merhaba.
Bazen kasıyor arkadaşlar bende de, onun için.
Aa, burada bir şey var. Abla bir de gördüm.
Ne gördün?
Bak, bunu almak mı? Bu yavrusu değil mi? Bu yavrusu.
Ha, buradan Baldi'ye demeyeceğiz herhalde.
Yok, öyle açama buradan.
Hakan buradan zıplayarak gel, tamam mı? Bağırma fazla da. Anam adamın kafasından geçtim. <laughs> Tamam, bağırmana gerek yok. Arkadaşlar Hakan böyle şeylerde çok stres oluyor. Aynı benim gibi. Arkadaşlar Hakan'ınkini ben yaptım videoyu durdurup. Ee, bunlar Robux herhalde. Bakıyorum, evet altı yüz Robux.
Ben alacağım oradan.
Ee, şimdi arkadaşlar bu baldilere değmeyeceğiz.
Ben dedim ben.
Aa, Baldi bana baktı lan.
Merhaba.
Ben önceden arkadaşlar Baldi oyunu... Bağırma bağırma. Arkadaşlar ben önceden Baldi oynuyordum. Sildim ama. Ee, artık oynamıyorum. Arkadaşlar Baldi'yi. Hakan yine strese girdi.
Tamam.
Ben mi yapayım her şeyini?
Ben yapamam bunu.
Bu çocuğun adı neydi ya? Ben bunu unuttum. Yorumlarda belirtin siz. Yani ben ben adını unuttum yani arkadaşlar o kızın. Evet arkadaşlar, ee, bunlardan atlıyoruz herhalde. Evet atlıyoruz. Ben bu kızın adını gerçekten unuttum. Kız mı erkek mi belli de değil. Hakan stres oldu arkadaşlar. Onun için videoyu durdurdum. Çok kötü bir çığlık attı var ya. Kulağım sağır oldu şu an. <laughs> Neredeyse. Hakan arkamızda mısın?
Ha, ölüyorum ben.
Hala o baldiler... Aa, hala o baldilerde kaldı arkadaşlar. Yani baldi bölümünde. Adını söyleyemiyorum ya. Bu videoyu sesimle çekmek istedim. Ama strese girdim. Aynı Hakan gibi işte strese giriyorum ben arkadaşlar. Sinir krizi geçiriyorum bazen. Ben de yapamıyorum ki bazen yani. Hiç yapam. Abi ya. Arkadaşlar yapamıyorum. Altımızda kum var belli de değil zaten. Strese girdim gene. Strese girdim ya. Arkadaşlar ee, devam edebilirsem yapacağım. Ama edemiyorum ki arkadaşlar.
Demiyorum ben. Buralarda çok aralık bırakmışlar. Ama yine de yani yapabiliyoruz. En azından bazı yerlerini de. Çok aralık bırakmışlar. Ondan düşüyoruz işte. Yani arkadaşlar bazen bağırabiliyorum. Hatta çok bağırabiliyorum. Dedim daha demin. Sinir krizi geçiriyorum ben bugün. <sighs>
Bak bak.
Bak kastı daha demin kastı.
Şöyle göreceğim bak.
Baştan niye giriyor, ne oldu?
Arkadaşlar!
Ne oldu? Aa, Hakan Baldi kıyafeti. <laughs> Telefondan.
Ben artık orada duracağım. Ölmeyeceğim ben.
Kendi telefondan gösterdi bana.
Ben ölmem ama.
Baldi kıyafeti.
Ben orada ölmem.
Ya abi kasıyor ya. Vallahi billahi kasıyor. Arkadaşlar e, ben zaten Baldi yüklediğimde de stres oluyordum. Yani parkurunda, obisinde falan değil. Yani tek stres olmuyorum. Yani yani e, söyleyemedim bak stresten. Arkadaşlar ben e, Baldi'nin parkuru ve obisinde de stres oluyorum. Yüklediğimde de stres olmuştum arkadaşlar. E, Hakan da oynarken stres oluyordu. Ben de ben daha da çok stres oluyorum arkadaşlar. Yani şundan alabilsem var ya. Geçerim de. Yani Robux yok. Evet arkadaşlar. Ee, bazen benim telefon yani kasabiliyor.
En küçük yok.
Onun için de <laughs> Honin dedim farkındayım. Onun için de e, onun için de stres oluyorum.
Orayı.
Hakan neden benim dediğimi tekrarlıyor? Lan düştüm yeter ya. Arkadaşlar ee, gerçekten ben Baldi'de çok stres oluyorum. Obisinde, parkurunda, bilmem gerçek oyununda.
Alıp bir oldu.
Stresli değil mi? O ne lan?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yapamıyorum. Sakin. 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 <laughs> Sakin. Sakin olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Biliyorum çok gürültü geliyor. Neden şu ayı var? Ayı derken Hakan'ı kastettim, kardeşimi yani. <laughs> Evet arkadaşlar, şu kız neden geri dönüyorsun? Hayır ya, ittirme oğlum. <laughs> Yap. Onu ben ittirdim. O beni ittiriyordu. Ben onu ittirdim. Ama sesi duydunuz mu? Telefondan gelen şarkıyı yani. Evet arkadaşlar.
Efendim. Arkadaşlar video altı dakika oldu. Şurada bir bitireceğim zaten orada. Orada bitireceğim diye yani bitireyim mi? Yani bir bakalım diğer şeyini arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar buraya geldik. Ee, ben videoyu son vereceğim. Evet arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.